Enmak Grup bin dokuz yüz seksen sekiz yılında ev tekstili üzerine kurulan bir aile şirketi. Ev tekstilinde özellikle hazır perde konusunda üretici, aynı zamanda birebir ihracatçı. Enmak, E O S firmasını kurarak Türkiye ve dünyanın sayılı havayolları şirketlerine yüksek kaliteli ürünler imal etti. Hep ilkleri yaptıklarını, bu konuma kolay gelmediklerini belirten Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Saatçıoğlu, çıtayı daha yükseğe taşımak istediklerini belirtti.
Enmak e, yirmi üç yaşında bir firma. E, tekstil merkezi kurulmuş. Zaman içerisinde kendisini bu konularda geliştirici, geliştirdikçe de üzerine başka konuları ilave etmiş. iki bin beşte, e, iki bin beşe kadar ev tekstili konusunda, e, işlem yaparken iki bin beşte uçak içi servis ürünleri, e, konusunda hizmet vermeye başladı. E, yani uzun yıllardan beri bu sektörün içindeyiz. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında mezun olduktan sonra, e, elektronik merkezli, e, bir firma iki buçuk metrekare ile Şişli'de kuruldu. Zaman içerisinde, e, bu süreç içerisinde büyüyerek bu noktaya kadar geldik. Ev tekstili çok, e, geniş kapsamlı bir sektör. Ev tekstilinin özellikle hazır perde konusunda uzmanlaştık. Yani bitmiş, paketlenmiş perdelerin, e, raflarda satılabilir hale gelmesi konusunda özellikle uzmanlaştık. Hem ihracat hem yurt içindeki diğer firmalara da bu konuda taşeronluk hizmeti vermekteyiz. E, inflight sektöründe de özellikle tek kullanımlık ürünler konusunda Türkiye'nin sanıyorum gururu oluyoruz. Çok ciddi uluslararası firmalarda tanınan firmalar da dahil olmak üzere, e, başta Türk Hava Yolları ve diğer Lufthansa, e, ve diğer ülkelerin önemli havayolu şirketlerinde de tek kullanımlık ürünler yapıyoruz. Bunlar, e, başlıca işte uçak koltuk başlıkları, tek kullanımlık yastık ve yastık kılıfları, battaniyeler, e, özellikle son dönemlerde catering dalında da tek kullanımlık hijyen ürün, ürünleri üretmeye başladık. Ee, örnek, e, normal undan sandviç torbaları gibi veya, e, kraft kağıttan sandviçlerin konulduğu, e, kese kağıtlarına varıncaya kadar. E, bir başka, e, ülkedeki çok önemli bir şirkete de özellikle uçak içinde servis yapılan, e, kahve veya, e, bunun gibi sıcak ürünlerin servisinde kullanılan tek kullanımlık geri dönüştürülmüş ürünlerden E, meydana gelmiş taşıyıcılar üretim alanımıza girdi. Dünya çok küçüldü. E, müşterilerle beraber çok yakın kontak halindeyiz ve taleplerini kendi önerilerimiz noktasında yoğurarak ortaya sunuyoruz. Ve sonuçta bir noktada buluşuyoruz ve o ürünü çıkartmaya başlıyoruz. Tabii ki son kullanıcı nihai kararı veren son kullanıcı. Ev tekstilinde özellikle Fransa ana pazarımız, onun arkasına İspanya ve Almanya gelmekte. Ee, ve İngiltere'de küçük bir miktar oluşmasına rağmen o da e, şeyin içerisinde, grubun içerisinde. İnfilak sektörüne, uçak içi servis ürünlerinde özellikle e, Orta Doğu ülkeleri, e, Birleşik Arap Emirliği, e, Almanya, e, İngiltere, Afrika'da bazı ülkeler e, şu anda ana pazarımızı oluşturmakta.
Ee, Mustafa Bey, e, peki Enmak olarak katıldığınız herhangi fuarlar var mı? Hangi fuarlara katılıyorsunuz? Yurt dışı fuarlarına katılıyor musunuz?
Ee, özellikle e, uçak içi servis ürünlerini e, iki bin sekiz yılının başından beri yılda iki defa olmak üzere e, kesinlikle katılıyoruz. Bizim için çok önemli. E, genellikle bu fuarlar e, bir tanesi Orta Doğu'da yapılıyor, Dubai şehrinde yapılıyor. Diğeri de Avrupa'nın e, değişik şehirlerinde yapılıyor. Bu sene e, Şubat ayında, Mart ayında Köln'de idi. Ee, özür dilerim, iki bin on yılında Köln'deydi. iki bin on bir Şubat ayında Fransa Nice şehrinde yapılacak. E, kısmet olursa e, Şubat ayında orada standımızda yeni ürünlerimizi teşhir edeceğiz bu sektöre. E, özellikle tekstil ana başlığı adı altında ev tekstilimiz ve uçak içi servis ürünleriyle e, devam edeceğiz. E, ayrı bir çalışmalarımızın şu anda fizibilitesi devam eden bazı ürünlerimiz de var ama e, infilak sektöründe biraz daha yayılmayı düşünüyoruz.
Peki Mustafa Bey, ben bu güzel sohbet için çok teşekkür ediyorum ve sizlere Enmak olarak başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum böyle bir fırsatı verdiğiniz için.
Ben.